Yunanistan Başbakanı Yorgo Papandreu'nun Avrupalı ortaklarla yapılan borç krizi anlaşmasını referanduma sunma kararı başta Frankfurt borsası olmak üzere tüm Avrupa borsalarında ciddi depreme neden oldu. Alman borsasının belli başlı göstergesi DAX endeksi bir gün öncesine göre yüzde dörde yakın değer yitirdi. Frankfurt borsası hızlı düşüşünde yalnız değil, Avrupa borsaları da onu izliyor.
The markets are frustrated, definitely, because whenever there is a glimmer of hope, the political lawn movement is coming and eliminates everything.
Borsalar hayal kırıklığı yaşıyor. Nerede umut ışığı belirse politikacılar beklentileri ortadan kaldırıyor.
It's shocking for the market, and we have no time to wait until springtime to uh, till the Greek government is able to have a referendum on whether the Greek islands will stay in the Eurozone or not.
Son gelişme borsalar için tam bir şok. Bekleyecek vaktimiz kalmadı. Belki iki bin on iki ilkbaharına kadar bekleyebileceğiz. Sonunda Yunan hükümeti gideceği referandumu sonuçlandıracak. Yunanistan böylece ya Euro bölgesinde kalacak ya da çıkacak.
That's why we have a high level of uncertainty. The European crisis is still there.
Belirsizlik burada. Avrupa krizi devam ediyor. Yunanistan'ın borç krizi anlaşmasını referanduma götürme kararı Cannes'da Perşembe başlayacak G yirmi zirvesinin son hazırlıklarıyla aynı döneme denk geldi. G yirmiye karşı protesto gösterileri Fransa'nın beşinci büyük kenti Nice'te düzenleniyor. Zirve Akdeniz kıyısındaki Cannes kentinde yapılacak. Cannes şimdiden protesto gösterilerine kapalı kent ilan edildi. Toplam on iki bin kadar polis Cannes ve Nice kentlerinin bağlı bulunduğu Alp Maritim vilayetinde sıkı güvenlik önlemlerine başvuruyor.